Sevgili dostlar merhaba. Öncelikle hepinizin geçmiş bayramını kutlarım. Geçmiş Ramazan bayramını. Ben de bayramda ufak bir tatil yaptım. O yüzden fazla video yayınlamadım. Sadece Mehmet Akif'le birlikte çektiğimiz Sağlık, Uzun Yaşam, Uzun ve Sağlıklı Yaşam videosunu yayınladık. Bayramda da küçük bir geziye çıktım. Bana dediler ki bayramda kimse video izlemez. O yüzden videolarını bayramdan sonraya sakla. Kimse de video yayınlamaz dediler. Tamam, çıktık geziye, sonra bir baktım ya arkadaş, takip ettiğim herkes bayramda video yayınlamış ve herkes aynı şeyi söylüyor. Ya bugün bayram, kimse video yayınlamaz, ben de bir video yayınlayayım dedim falan. Sonra dedim acaba ben de bir video yayınlasa mıydım? Çünkü bayramda biz tatildeydik belki ama dünya piyasaları kaynıyordu ve gerçekten gündem çok yoğundu. Biz ne kadar tatilde olsak da gündemde bir ateş kaynıyordu açıkçası. Putin'in yaptığı açıklamalar, efendim Fed'in faiz arttırımı vesaire derken gerçekten yoğun bir bayram geçirdik. Ama benim bulunduğum ortamda da pek öyle video yayınlayabilecek bir durum yoktu. İnternet bile kesintiliydi. Dağa çıktım, bir dağ köyüne çıktım. Orada birkaç günümü geçirdim. Öncelikle oradan biraz gözlemlerimi size aktarmak istiyorum. Evet, buğdaylar ekilmiş, yoncalar da ekilmiş ama tabii ne kadar yeter bilmiyorum. Sadece bir tane köylü olacak iş değil bu biliyorsunuz ama hala köyde birileri var, çalışıyorlar ama köydeki birçok evde boşalmış. Yani eski evler var, bomboş. Hatta Instagram'da da yayınladım, birkaç tane fotoğraf koydum bulunduğum köyden. Evler eski doluluğunda değil. Ama bununla birlikte dikkatimi çeken çok enteresan bir şey oldu. Yol boyunca İstanbul'dan Kastamonu'ya gittim ve karayoluyla gittim. Yol boyunca tabii köylerin yakınlarından falan geçiyoruz. Eskiden o köylerin yanından geçerken eski püskü evler olurdu. O hala var. Bizim maalesef şeyimiz yok. Yani bir sıva kültürümüz yok. Biz evi yapıyoruz. Ondan sonra o kırmızı tuğlalarla <coughs> kalıyor. Bu çok yanlış bir şey. Biz maalesef çiftçiliğe geçiş yapamamışız. Biz hala köylü olarak, yani mantalite köylü olarak kalmış. Peki köylü ile çiftçi arasındaki fark nedir? Çiftçi organizedir. Çiftçi tekniktir. Mesela İsviçre'de bir çiftçinin evini gösteriyorlar. Her şey yerli yerinde değil mi? Samanlar gayet geometrik şekilde dizilmiş. Efendim inekler belli bir yerde otluyor, koyunlar ayrı bir yerde otluyor. Yani her şey pırıl pırıl ama bizde öyle değil maalesef. Samanlar karman çorban. Adam ev yapmış. Sadece köylerde değil, şeyde de aynı problem var. Büyük şehirlerde de aynı problem var. Gecekondu yapıyor, tuğlayı yapıyor, koyuyor ama dış sıva yok. Hadi dış sıvayı da yapıyor ama boyamıyor. Ya şöyle güzel bir renge boyasanız ne olur?
Belki içinizden bazıları şunu diyebilir. Hani zor bela, işte parası yok, ancak yavaş yavaş yapıyor vesaire. İyi tamam, parası yok da peki o zaman kapının önündeki lüks arabanın ne işi var? Yani çok da lüks değil tabii ama bir Transporter ya da bir Doblo, onu almış koymuş. Doblosu pırıl pırıl. Eminim evin içi de pırıl pırıldır. Biz çünkü Türkler evlerimizi gerçekten temiz tutuyoruz. Ama evimizin içi ne kadar temizse dışı da maalesef o kadar bakımsız. Dışı ile ilgili herhangi bir yatırım yapmak istemiyoruz. Yani yol boyunca o gittiğim o köy yollarında hep eski püskü evler vardı. Bu aslında bizim Osmanlı İmparatorluğu'ndan bu yana yaptığımız bir şey. Yani kültürümüzün çok eski bir ögesi. Osmanlı'ya gelen bir yabancı bir batılı bir tarihçi İstanbul sokaklarını şöyle anlatıyor. Sene 1800'ler, diyor ki İstanbul'da diyor evlerin diyor içi tertemiz diyor. İnsanlar diyor eve ayakkabıyla dahi girmiyorlar diyor. Ama diyor evdeki çöpü camdan aşağıya atıyorlar diyor. Yani evlerin içi tertemiz ama sokakların leş gibi olduğundan bahsediyor. Bu herhalde yani 200-300 yıldır bizim artık kültürümüzün bir parçası haline gelmiş. Maalesef evlerin içi tertemiz. O güzelim köy yollarında bile plastik bardaklar, efendim çöpler, naylon poşetlerden geçilmiyor. Muhtemelen o köylerde yaşayan kişiler herhalde atıyordur. Yani oraya kim gelecek ki başka? Oranın kendi insanları. Ama şunu unutmayın ki sevgili köylü kardeşlerimiz, o atılan çöpler doğada dönüşmüyor. Yani plastik 1000 yılda dönüşüyor. Bu tabii benim kendi gözlemlerim. Her köylü tabii ki aynı değildir. Ama maalesef hani genel olarak gördüğüm, yol boyunca gördüğüm problem buydu. Problem kısmı bu. Bir de bir gözlemimi daha paylaşacağım sizinle. Yol boyunca yapılan yeni evleri gördüm. Yani bir tarafta sıvası dahi olmayan evler, öbür tarafta güzel böyle bahçe peyzajı yapılmış, bahçenin tam ortasına dikilmiş bir dubleks ya da tripleks bir villa. Onlar da tabii İstanbul'da yaşayan ya da Ankara'da yaşayan, ekonomik durumu iyi olan, o köyde doğmuş ya da anne babası o köyde doğmuş olan, anadan babadan toprağa kalan kişiler. Bu evlerin sayısında inanılmaz bir artış olduğunu gördüm. Tiny house'lar. Çok tiny house görmedim açıkçası. Belki Karadeniz'in doğasından dolayı olabilir. Ege'de daha fazla rastlayabilirsiniz tiny house'lara. Yani küçük evlerden bahsediyorum. Ama gerçekten böyle villa görünümlü birçok ev vardı. Yani bir önceki gelişime nazaran çok daha fazla şehirli insanın köylerde ev yaptığını gördüm. Güzel de evler yapmışlar. Ama tabii evler %90'ı boş. Sadece bayramlarda ya da işte hafta sonları mangal yakmak için falan geliniyor o evlere. Olsun, bu da bir gelişme. Yani şu anlamda bir gelişme diyebiliriz. En azından nüfus biraz yayılma imkanı doğuyor. Yani hepsi sürekli taşınmasa da içlerinden emekli olanlar birkaç kişi de olsa oraya taşınıyor ve sürekli orada kalıyor. En azından büyük şehirlerin nüfusu <coughs> Biraz azalmış oluyor. Evet, bizim bayramımız böyle geçti. Birkaç fotoğrafta paylaştım Instagram'da. Merak ediyorsanız herkese açık görebilirsiniz. Köyümden manzaralar. Annemin köyü daha doğrusu. Evet, şimdi bugün enflasyon rakamları açıklandı. Ve %69.9. Patron çıldırdı. Büyük dumping. %69.9, yani %70 değil. Evet, çok güzel. Yani TÜİK gerçekten çok güzel bir iş çıkartmış. Tertemiz, mis gibi. Her geçen ay TÜİK kendini aşıyor. Ben önümüzdeki ay %79.99 bekliyorum. Yani daha da böyle ince. Hatta bir sonraki ay artık böyle samuraylar vardır ya, kağıdı ortadan ikiye keser. Aynı onun gibi faiz oranları görebiliriz. Yani 80'in 90'ın altında küsuratlı. Perakende sektörüne taş çıkartıyor TÜİK bu oranlarla, bu dumping oranlarıyla. Evet, %69.9'luk bir faizimiz var. Zaten %70 oranında bekliyorduk. Tabii bizim bu beklentimiz enflasyondaki artan fiyatlarla alakalı bir beklenti değil. TÜİK'i az çok tanıdığımız için hani geçen ay bunu yaptı, bu ay da bunu yapar, %70 civarında yapar diye düşünüyorduk. Ama genellikle yorumcular %70'in üzerinde bir enflasyon oranı söylüyorlardı. Yani 71, 72, 74 diyenler de vardı. Yani ben de o aralarda açıkçası bekliyordum. Yani %70'i aşacağını düşünüyordum. Ne güzel, ne mutlu bize ki %69.9'da kaldı. Ama peki banka faizi ne durumda? %14'te hala. Hadi %70 diyelim, yuvarlayalım enflasyonu. %56'lık bir negatif enflasyon. Arkadaşlar, tarihi günlere tanık oluyoruz. Yani biraz araştırdım ama çok bir veriye ulaşamadım. Zannediyorum, yani benim araştırmalarım sonucunda şunu gördüm ki böyle bir negatif faiz oranı tarihte yok. Yani Türkiye tarihinde olmadığı gibi dünya tarihinde de yok. Yani tam 56 puanlık bir negatif faizin içerisindeyiz. Yani bunu akıl sır erdiremiyorum ben kendi adıma. Ve düşünüyorum, acaba diyorum Mayıs ayında da enflasyonu faizi pas mı geçecek acaba Merkez Bankası? Ve neye istinaden pas geçecek? Artık yani düşük faizle enflasyonun düşürülemediği, tam tersine enflasyonun tetiklendiğini görüyoruz. Yani ne zaman bu <laughs> artış sona erecek? Hadi bu ayda pas geçti diyelim ki. Önümüzdeki ay %80'lerde bir enflasyon açıklanırsa eğer bu sefer %66'ya çıkacak negatif faiz. İnsanlar şu anda parasını nereye koyacağını bilemiyor. Yani Bir miktar param var elinde. Ben eminim yani beni izleyen birçok izleyicimiz başka yorumcuları da izliyor. Şimdi herkesin de farklı yorum yöntemleri var. Kimisi emlakçı, kimisi altıncı, kimisi hisse senetçi, hisseci, kriptocular var mesela. Dolarcılar var. Devamlı dolarlı haber yapıyor. Dolar 22, dolar 30, dolar şu, dolar bu. Bakıyorsun ertesi gün yine dolarlı başlık atmış. Eminim hepsini izliyorsunuzdur. Ben de bakıyorum, izliyorum. Yani herkes bir çıkmazın içerisinde. Ve kimse neyi tavsiye edeceğini de tam olarak bilemiyor. Evet, yani dolar bir gün 25 olacak ama ne zaman olacak? Şimdi yatırımcının göz önünde bulundurması gereken meselelerden biri de doların, yani bir şeyi alıyorsun, onun ne zaman yükseleceğidir. Yani bir hisse senedi alıyorsun. O hisse senedini bir şeye güvenerek alıyorsun değil mi? Yükseleceğine güveniyorsun. Mesela ne yapıyorsun? Değer yatırımı yapıyorsun. Mesela Ereğli Demir Çelik hisse senedi. Benim bankacılık yaptığım dönemde çok popülerdi. Değer yatırımı şu anlama geliyor. Yani bir hisse senedinin değerinden daha düşük fiyattan işlem gördüğünü düşünüyorsun. Ve o hisse senedini alıyorsun ki bir gün mutlaka o değerine ulaşır. Benim bankacılık yaptığım dönemde Ereğli hisse senedini alıp 3 yıl 4 yıl bekleyenler olmuştu. Niye? Çünkü bir türlü değerine gelmiyor. Devamlı değerinin altında. Şimdi tamam değerinin altında da 3 yıl önce alanla 3 ay önce alan değerinin artışına denk gelirse eğer yine aynı şekilde kar elde edecek ama öteki 3 yıl beklemek zorunda kalacak. O 3 yıl o parada beklemek yerine banka faizine koysa parayı yine kârda olacak. Bu da aynı onun gibi, yani dolar alanlar şimdi 18 liradan dolar alan vatandaş. Hadi 18 lirayı geçtik, 16 liradan dolar aldı diyelim ki hala zararda. Aylardır bekliyor, yani Aralık ayından beri zararda. Şimdi bu vatandaş vadeli hesaba koymuş olsaydı parasını, tamam belki bankalar çok fazla bir şey vermiyor ama yine en azından kardan zararda olacak. Şimdi bu tür yatırım araçlarına siz paranızı yatırdığınızda daha da fazla zararda olabiliyorsunuz. Çünkü zaman faktörü var arkadaşlar. Yani dolar bir gün 25 lira olacak ama ne zaman olacak? Ne zaman? Yani o olana kadar sen eğer elinde dolarla beklersen aslında o 25 lira olduğunda sen kâra geçmiş olmuyorsun. Yani 18 liradan aldın doları, elinde kaldı, patladı. Şu anda 15. Diyelim ki bu hükümet doları çok daha uzun süreler tutmayı başardı. Ki olabilir de, yani ben buna da ihtimal veriyorum. Bir önceki programda Zanka TV'de anlatmıştım bunu, açık uzun uzun anlatmıştım. İşlem hacmi düşük tutabilirler vesaire demiştik. Başka sebepler de vardı. Ya bu sağlıklı bir şey değil, o ayrı bir konu. Ama böyle bir ihtimal var. Şimdi dolar 18 liradan dolara aldın. Bir yıl sonra dolar 20 liraya çıktı. Sen şimdi 2 lira kârda olduğunu mu zannediyorsun? Yok, hayır. Kârda falan değilsin. Sen o 18 liradan paranı vadeli hesaba bile yatırsaydın daha çok kârdaydın. O yüzden bu tür yatırım araçlarında zamanlama çok önemli. Doğru zamanlamayla girmek lazım. Yoksa çok çok uzun süre bekleyebilirsiniz. Mesela bakınız, altından bahsetmiştik. Ne diyorum ben? Altın sığınılacak en güvenli liman değildir. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ha, bazı zamanlarda evet güvenli limandır. Döviz birimleriyle bunu karşılaştırdığında uzun vadede altın çok daha sağlam bir yükseliş göstermiş bugüne kadar. Ama eğer sen yanlış bir zamanlamayla yanlış fiyattan girersen o zaman buna doğru limandır demek mümkün değil. Ha, şu olabilir ama altın al, 10 yıl dokunmayacaksan tamam, altın al bir kenarda dursun. Ama eğer 10 yıl dokunmayacaksan bence arsa al. Arsa altından daha fazla değer kazanacaktır. Yani bu benim kendi öngörüm. Farklı dönemlerde farklı değerler vardır. Şimdi ben hep şu örneği veririm. 2020 Haziran ayında 540 liraya altın alanlar 2021 Haziran ayına kadar beklemek zorunda kaldılar tekrar 540 liraya altının görebilmesi için. Şimdi benzeri bir durumla karşı karşıyayız. Bundan bir ay önce 950 liraya altın alanlar, hatta 2 ay önce 1000 liraya altın alanlar şu anda hala bekliyorlar. 880'lere düştü. Bugün gerçi biraz böyle toparlamaya başladı. Zaten önümüzdeki süreçte ufak ufak ben bunun toparlayacağını düşünüyorum ama Fed'in büyük bir faiz baskısı var. 2 ayda bir bu adamlar faiz arttıracaklarını söylüyor. O zaman 2 ayda bir altının başına <laughs> gelecekler ortada. Şimdi diğer taraftan Rusya ve Ukrayna savaşı var. O da beklenen etkiyi yaratmadı. Zaten Rusya'nın altın stokları var ve bunu baltalamak isteyen Batı elinden geleni yapacaktır altını düşük tutmak için. Dolayısıyla altın bir sürünceme durumunda kalmaya devam edecek. Şimdi sürünceme durumunda altın kalırken sen altın alıp bir kenara koyduğunda o zaman sen de sürüncemede bekliyorsun. Ama bu sürünceme durumu nedir? 6 aydır, 7 aydır, bir yerden sonra illaki patlar. O yüzden diyorum uzun vadeli almak lazım. Şimdi bizler böyle haftalık, bazen günlük yorumlar yapıyoruz. Sonra da diyoruz ki traderlık yapmayın. Yani traderlık yapmak isteyen yapsın ama günlük alsatlar yapmayın. O zaman günlük alsat yapmıyorsan bizi her gün izlemeye de gerçekten gerek yok. Eğer herhangi bir yatırım aracını öğrenmek amacıyla izliyorsan. Ama eğer 10 yıllık aldıysan vur kafanı yatıyor. Adı üzerinde yatırım, kaldırım değil, zıplatım değil, hoplatım değil. Yatırım bu arkadaşlar. Alıyorsun bir kenara, atıyorsun duruyor. En az bir yıl beklemeniz gerekiyor. Zaten şu anki ortamda inanın hiç kimse para falan kazandığı yok. Bakın negatif faiz oranı <laughs> olmuş %56'ya geldi negatif faiz. Hal böyleyken insanlar parasını ne yapacağını zaten şaşırdı. Ve gerçekten hızlı fakirleşmenin bir şeyi de bu. Sebebinin de ben bu olduğunu düşünüyorum. Yani düşünüyorum değil, öyle. Yani senin 100 liran var.
100 liran 44 liraya düşüyor ya bir yıl sonra. 44 lira, yani yarı yarıyadan daha fazla değer kaybediyor. Diyorsun ki ben bu 100 liranın değer kaybetmemesi için bir şeyler yapayım. Dolar alayım, dolar sabit kalıyor. Altın alayım, altın düşüyor. Normalde altının aslında bu kadar düşmemesi lazımdı. Neden? Çünkü dolar neden altın karşısında değer kazanıyor? Çünkü bütün dünya para birimleri karşısında değer kazanıyor. Sadece bizim ülkemizde dolar sabit tutuluyor. Yani altın ülkemizde şu anda hak ettiğinden daha düşük seviyede. Bütün dünyada altın şu an sabit aslında. Sadece yükselen dolar. Yani kendi para birimleri karşısında dolar yükseldiği için altın karşısında da dolar yükseliyor. Eşgüdümlü bir şekilde gidiyor. Dolayısıyla aslında bütün dünyada altın yatırımı yapanlar, mesela Almanya'da altın alan vatandaş açısından baktığımızda altının euro karşılığı aynı. Çünkü euro dolar karşısında da değer kaybediyor. Ama bizde Merkez Bankası tarafından tutulan bir dolar olduğu için altın ister istemez gram bazında düşüyor, düşükmüş gibi görünüyor. Ama yarın öbür gün bir kur şoku olabilir. Yani kur şokuna da gerek yok. Yani şok şeklinde bir şey olacağını ben pek beklemiyorum. Bu dolardaki ufak ufak artışlar da bence bilinçli olarak yapılıyor. Yani Merkez Bankası doları tutamadığından değil, bilinçli olarak ayak uydurmak için, piyasaya ayak uydurmak için 10 kuruş 10 kuruş azar azar arttırdığını düşünüyorum. Eğer isterse doları daha da düşük seviyede tutabilir. Önceki programlarda da bahsettik. Yani doların çıkabileceği bütün kapılar tutulmuş durumda. Vatandaş için kur korumalı mevduat, ihracatçının zaten dolarını alıyorsun. İçeride dolarla alışverişi zaten yasakladın. Dolayısıyla örtülü bir sermaye kontrolü var. Özellikle döviz bazında. Bu da senin doları daha hakim bir şekilde tutabilmeni sağlıyor. Ama dengeler alt üst oluyor. Yani ben doların yükselmemesinden şahsen ülke için çok şey değilim. Nasıl diyeyim? Çok rahatsız değilim. Benim asıl rahatsızlığım bu negatif faiz oranı. Şimdi yarın öbür gün devlet zaten eğer faiz oranında bir arttırmaya giderse, mesela 14 puandan 20 puana çıkardığını varsayalım. O zaman doları daha rahat tutacaktır. Daha uzun süre tutabilecektir. Elinde böyle bir silah var. Hal böyleyken elindeki bu silahı da kullanabileceğini düşünüyorum. Maalesef doları olanlar için pek iyi bir haber değil tabii bu. Ya inanın benim de bir miktar dolarım var. Yani bunu kendimi düşünerek söylemiyorum. Normal dünyanın gidişatına bakarak söylüyorum. Ve hükümetin elindeki kozlara da baktığımızda doları bir süre daha tutabilirler gibi görünüyor. Bu ufak ufak artışlar da dolar alanları çok heveslendirmesin. Bir kur şokunu Ya ancak beceremezlerse, yani beceriksizlik olursa bir kur şoku olur. Bu saatten sonra bence bir kur şoku bu ülke için intihar olacaktır. O yüzden kur şokundansa az da olsa faiz arttırımı ile durumu idare etmeleri gerekir. Hatta Mayıs ayında ufak bir faiz arttırımı da yapmaları gerekiyor. Yani Nisan'da falan da gerekiyordu tabii ama artık bu ayyuka çıktı arkadaşlar. Bakalım hep birlikte göreceğiz neler olacak. Evet, 3 günlük bir ara verdik, mola verdik. Bayağı da aslında anlatacak şeyler var ama sizler de çok uzun videolar sevmiyorsunuz. Şu konutla ilgili mesela ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu aralar birkaç YouTuber konut alan yanar vesaire şeklinde yorumlar yaptı. Ben onlara katılmıyorum. Yani bu enflasyonist ortamda ve dünya çapında konutun ham maddesine bu kadar zam gelirken Almanya'da, Amerika'da ortalama bir ev, yani ne ortalaması, yani kötü bir ev bile 400-500 bin doların altında ev bulmak zorken bizde bir evin fiyatının 100 bin dolar olması çok da mantıksız değil. Konut almak isteyenler bana kızmasın ne olur. Yani bunlar benim kendi görüşlerim. Ben emlakçı falan da değilim. Ve öyle bir hani büyük bir konut yatırımı falan da yok. Ama görünen köy kılavuz istemiyor. Geçen sene ev fiyatlarının 1 milyon lirayı bulacağını, 1 milyon liradan aşağı ev bulmanın mümkün olmayacağını özellikle İstanbul'da söylediğimde bana herkes kızmıştı ama bugünkü durumu gördünüz. Yani konut almak için konut alma dönemi devam ediyor. Onu söyleyeyim. Ama her zaman da böyle gitmez. Tıpkı altında, dövizde, efendim hisse senetlerinde olduğu gibi bir yerden sonra da konut alma dönemi bitecektir. Ama henüz o dönemin ben bittiğini düşünmüyorum bu enflasyonist ortamda. Bir de işin enteresan tarafı hala resesyona girmedi ülke. O da çok ilginç. Dünyada pek çok ülke resesyona girdi ama biz girmedik. Neden? Çünkü herkes elindeki parayı bir şekilde elden çıkartmanın peşinde. Niye? Çünkü enflasyona karşı kendisini korumak istiyor. Her şeyi önden alıyoruz. Ayçiçek yağını önden alıyoruz. Unu önden alıyoruz. Şekeri önden alıyoruz. Elimizde biraz yüklü miktarda para varsa hemen bir an önce o parayı elimizden çıkartmanın peşindeyiz. Ya arsa alıyoruz, ya araba alıyoruz, ya ev alıyoruz. Öyle olunca da resesyon bir türlü olmuyor. İlginç bir şekilde piyasada da bir hareketlilik var. Ama dediğim gibi yani tüm bu dengesizliğin bir numaralı sebebi negatif faizdir. Evet, faiz haramsa negatif faiz de haramdır. Şu anda %-56'lık bir negatif faiz var. Bu negatif faiz ortamından ülke bir an önce arındırılmalı. Bir numaralı şeyimiz, ekonomik problemimiz bu. İki numaralı ekonomik problemimiz de şu: vatandaşın satın alma gücü arttırılmalı, yükseltilmeli.
Bunu yapmak da mümkündür. Yani ikisini de yapmak mümkündür ama vatandaşın satın alma gücünü yükseltmek istiyorsa eğer devlet, o zaman doların da yükselmemesi gerekir. Yükselen bir dolarda vatandaşın satın alma gücü de eriyecektir. Çünkü bizim satın aldığımız birçok şey ithal ürünler. Yani içeride üretsek bile, ya domatesi içeride üretiyoruz değil mi? Gübre dışarıdan geliyorsa o zaman domatesi içeride üretmenin de çok fazla bir anlamı olmuyor. Çünkü dışarıdan gelen gübre fiyatına göre fiyatlanıyor. İşte buna göre bir takım önlemleri devletin alması lazım. Bunların her biri ayrı ayrı başlıklar. Hepsini zaten zamanında konuştuk. Bundan sonra da konuşmaya devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, yavaş yavaş bitirelim. Evet, bir bayram arasından sonra yine ilk videomuzla karşınızdayız. Yorumlarınızı lütfen esirgemeyin, görüşlerinizi de esirgemeyin. Bugün biraz böyle bam tellerine de dokunmuş olabilirim. Kusura bakmayın artık, hakkınızı helal edin. Çünkü herkesin yatırımlarla ilgili farklı beklentileri var. Ben de kendi görüşlerimi öne sürdüm. Demirel'in bir lafı vardır, dün dündür, bugün bugündür diye. Gerçekten de öyle. Dünkü hesaplarla bugünkü hesaplar birbirinden farklı olabiliyor. Bugünkü projeksiyondan baktığımızda durum böyle ama yarın belki durum değişir. Belki işler çok güzel olur. Her şey çok güzel olur. Neyin ne olacağı her an belli olmaz. Evet, o yüzden umudu yitirmeyelim. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun diyelim. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beni mutlu edersiniz destek olarak. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmayın. Yanında böyle bir zil şeyi var. Çana benzeyen bir desen var, grafik var. Ona tıkladığınızda ben yeni bir video yayınladığımda size otomatik olarak geliyor. Evet, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.